Şimdi sırada butonlar var. Varyantlara gireceğiz artık. Sol panelden butonlar adında bir sayfa açayım. Tamam. Navigasyon kısmında bir buton oluşturmuştuk hatırlıyorsanız. İyice yanaşıp navigasyondan onları alalım. Şunu da seçip kopyalayıp butonlara atacağım. Burada iki farklı yöntem kullanacağım. Birincisi klasik, herkes tarafından kullanılan yöntem. İkincisi bir pro tip. Daha işe yarar bir yöntem. İlkinden başlayalım. Burada göze çarpan ilk fark, birinde ikon var, diğerinde yok. Sadece text var, sadece yazı var. Sonra birinin rengi gri, öteki mavi. Şimdi burada stillendirmelerimizi de yapalım. Bu sign'ı seçip gray vermişiz. Şurada da primary vermişiz. Tamam. Textleri de stillerimizden alalım. Medium on sekiz ve bunun bilgisayar olduğunu bildiğim için large seçeceğim. Large'ın medium on sekizi heading beş oluyor. Seçtim ve hiçbir değişiklik olmadı zaten. Olmaması gerekiyor. Tamam. Stil rehberimizden seçip verdik. Bu iki butonu henüz komponent yapmıyorum. İkonsuz olan buton ikincil bir buton durumunda. Yani rengi ikincil bir renk. Bunun birincil varyasyonunu da yapacağım. Şöyle biraz ayırıp sign'ı seçip bir yana kopyalıyorum. Rengini de şuradan primary olarak değiştiriyorum. Ve bu da bir birincil buton oluyor. Şimdi bu ikisini de duplicate ediyorum. Yukarı doğru. Her birinin hover durumu için, yani imleç üzerine geldiğinde buton nasıl görünecek diye onlar için de ayrı bir tasarım yapacağım. Renkleri biraz daha açık olacak. İkincil olan buton, yani bu rengini white otuz diye değiştiriyorum. Birincil buton ne olsun? O da primary yirmi olsun. Bir de bunların ikonlu durumları var, şunlar gibi. Uzun uzun uğraşmamak için ne yapacağım? Şuradaki ikonu kopyalayıp, hatta önce şunları bir birer tane daha duplicate edeyim. Kopyalamıştım zaten. Her birini seçip içine ikonu atıyorum. Ve ikonlu hale geliyor. Bunu da sileceğim. İhtiyacım yok. Kaldı geriye yalnızca ikonlar. İkonlu butonları da seçip onları da şuraya doğru duplicate edeceğim. Ve buradaki textleri sileceğim. Güzel. Şimdi tüm varyasyonlara sahibim. Normalde tek sorun şu an isimlendirme. Hover durumu, renginin birincil, ikincil olması, ikonlu ikonsuz olması hepsi isimlendirilecek. İsterseniz mesela yalnızca text olanları seçip Command R tuş kombinasyonuyla isimlendirme ekranımı açayım. Şimdiki ismi slash text yazacağım. Solda görünüyor zaten. Bunu onaylıyorum. Aynılarını diğerleri için yapacağım. Şimdiki ismi text with icon diyeceğim.
Onaylıyorum. Bu da yalnızca ikon olduğu için şimdiki ismi ve ikon diyeceğim. Ve tamam. Şimdi bu buton varyantlarının stillerini belirledik. Ama stil harici birincil, ikincil olma durumu ve hover durumu var. Birincil, ikincilden devam edelim. Birincil olanları, şu mavi olanları, birincil olanların hepsini seçip, hatta şunlar da dahil, hover'lı birinciler bunlar. Hepsini seçtikten sonra yine aynı şekilde Command R, şimdiki ismi. Bakın sol tarafta daha önce yaptığım değişiklikler işlemiş. Yine mevcut ismini ekleyerek gideceğim. Bu yüzden current name'i seçtim. Şu anki ismini seçtim. Ve slash primary diyerek onaylıyorum. Aynısını ikinciler için yapacağım. Şu anki ismi secondary dedikten sonra onaylıyorum. Geriye kaldı yalnızca hover durumu. Hover olanları seçip şunlar da dahil şu anki ismi ve hover diye isimlendiriyorum. Sonra hover olmayanları seçip onları da şu anki ismi ve default olarak isimlendireceğim. Artık ben bunların hepsini seçip multiple component yaparsam bakalım ne olacak. Combine as variants dedim. Muhteşem, hepsi düzenli. Burada property bir, iki, üç diye gidiyor. Onları da daha iyi hale getirip ismini değiştireyim. Mesela burada stilini kontrol ediyoruz değil mi? O yüzden style yazayım. Birincil, ikincil olma durumu renklerle ilgili color yazayım. Ve burada hover durumu var. Hover durumunu daha farklı yapacağım. Orada farklı bir şey yapacağım. Property üç yazan kısmı hover diye değiştirip hover olanlara on, olmayanlara off yazacağım. Onaylıyorum. Sign butonu için varyantlar hazır. Herhangi birinin kopyasını çıkarayım. Sağ tarafta dikkat edin. Tüm ayarları yapabiliyoruz. Tüm özellikler mevcut. Burada style ve color açılır menü olarak görünüyor ama hover farklı. İşte on off diyerek burada bir switch oluşturdum. Sağ panelden her şeyi kontrol edebiliyorum. Yalnızca ikon dedim, text dedim, primary, secondary dedim. Her şey harika çalışıyor. Fakat ben şu an için her şeyi bilgisayar için yaptım sadece. Ama bizim mobilde de varyantlarımız olacak. Mobilde de varyantlarımız olması gerekiyor. Şimdi burada varyantları seçtik, ayarladık, her şey bitti. Peki üstüne eklemeleri nasıl yapacağız? Normalde bu komponentin üstüne geldiğimizde sağ altta artı ikonu gözüküyor. Ona tıklayarak bir varyant oluşturabiliriz. Ben bu şekilde yapmayacağım. Bunların hepsini biraz daha küçülterek biraz daha ufak boyutlusunu mobil için kullanmak istiyorum. Tek tek seçip artı ikonundan tıklayıp yapmayacağım da bir kısa yol göstereceğim. Bu şekilde çoklu varyantlar için nasıl yapılır onu göstereyim. Şu komponenti seçip biraz da uzaklaşıp genişletiyorum. Ardından hepsini şöyle seçip Alta bunların birer kopyalarını oluşturacağım. Fakat dikkat edin, sağda bozulmalar olacak. Zaten burada hemen hatayı verdi. Bunları sırayla düzelteceğim. Öncelikle mobil versiyon olduğu için tüm yazıları seçip tüm yazıları seçip hızlıca sağ panelden heading beş, small için de heading beşi var. Aynı şekilde alta small heading bir, iki, üç, dört ve şu an beş. Evet, medium'unu seçtikten sonra istediğim bu. Stil rehberimden small heading beş medium olanı seçtikten sonra geriye çok az şey kalıyor. Sırada ikonlar var. Yazıyla birlikte kullandığım ikonları, yani şunları seçip on sekiz değil on altı piksel yapacağım. Ve burada yalnızca ikon kullananları seçip on yapacağım. Şuradan. Hatta plus değil. Hamburger. Hamburger yazmamışım, menü yazmışım. Hamburger menü yapacağım. Çünkü burada genelde artı ikonlu değil, menü kullanıyorum. Şu sign buttonlarında, yani giriş butonlarında genelde burada hamburger menü kullandığım için direkt olarak hamburger menü seçip komponentte de öyle kalması benim işime geliyor. Ve son olarak bu mobilde kullanacaklarımın hepsini seçip padding değerlerini değiştireceğim. Evet, hatalar var biliyorum. Bunu beş buçuk, beş nokta beş. Bunu da on altı seçiyorum. Evet, hepsini seçtim. Yalnızca, yalnızca şunları tekrardan seçip on yapacağım ki yuvarlak bir görünüm elde edebileyim. Artık ben buradaki hataları düzeltebilmek için sign komponentini seçip varyansların yanında daha fazla seçenek butonuna tıklayarak yeni özellikler ekle diyeceğim. Bu boyutla ilgili olduğu için size diyeceğim. Onayladığımda default geliyor. Ben öncelikle bunu large diye değiştireyim. Large olanları seçip sağdan zaten large aldığını görüyorum. Bir de small olanları seçip hepsi seçildiğinden emin olduktan sonra şuraya small yazacağım. Onayladıktan sonra artık hata kalmayacak. Herhangi birini tekrardan kopyalayıp göstereyim. Şu da vardı, silelim. Bunun hover durumu, large değil small olma durumu, text with icon değil sadece text ya da sadece ikon olma durumu. Hepsi hazır. Bu kadar basit. Aslında artık sign butonunun altında small varyantlarımız da var. Şunu da sildikten sonra şimdi ben bu ilk yöntem demiştim. Bunun dezavantajı ne? Mesela ben gidip yazıyı farklı font ile değiştirirsem, sign'ı seçip yazıyı farklı bir font ile değiştirirsem ya da beyaz değil de rengi değiştirmek istersem ne olacak? Her biriyle tek tek uğraşmak zorunda kalacağım. Bunu bu şekilde yapmayalım. Bunun çözümünü yeni bir buton komponenti üstünde göstereyim.
Şurada yazı aracını seçtim. Buton yazdım. Hepsini seçtikten sonra yazı stilinde large, heading ve üç bold'u seçeceğim. Bunun yanında bir ikon olabilir. Bu yüzden assets kısmına gidip ikonların altından yirmi dördünde altından down arrow ikonunu seçeceğim. Şu ikonu bıraktıktan sonra, bu arada buton rengini de beyaz seçeyim stil rehberimden. İkisini seçip auto layout yapıyorum ve layers kısmına dönüp burada buton diye isimlendiriyorum. Butonu tekrar seçelim. Buradan auto layout özelliklerini ayarlayacağım. Ortalı olsun. Padding verirsek yukarı aşağı beş virgül sağ sola on altı veriyoruz. Ve butonun arkasına bir primary renk atayım. Yüksekliği elli bir. yirmi altı verirsem tam yuvarlak olur. Fazla bile hatta. Harika. Şimdi bu butonumuz da tamam. Bu butonumuz bilgisayar için ana komponentlerimizden biri. Bu bizim ana butonumuz. Bu butonu bilgisayar için tasarladım. Bir de bunun tablet ve mobil versiyonlarını tasarlayacağım. Hemen altına iki tane kopyasını çıkarıp, tabi daha komponentleştirmiyorum. Birini tablet, birini bilgisayar için tasarlamadan önce komponentleştirmiyorum. Tablet için yazıyı seçip large, body ve bold'u seçeceğim. Body ve bold, evet. Padding'ler aynı kalacak. Mobil için small, heading ve üçü seçeceğim. Small'lara inelim. Heading ve üç. Bold. Şuradan ikonu da seçip on sekiz piksel yapacağım. Ve bunun için de padding'ler aynı. Hepsini seçip multiple component yapacağım artık. Variant yaptım. Aynı şekilde size diyorum. Çünkü bir boyut belirtiyor. Bunu seçip default değil, large, medium ve small dedim. Ve artık bizim üç ayrı seçeneğimiz var. Bunun adını button değil, base button yani ana buton diye değiştirirsem, öncelikle bilgisayar için komponentleri, varyantları yapayım. Bunun için üç tane large kopyalayacağım. Bunların biri hem buton hem text olacak. Biri yalnızca text olacak, butonu siliyorum. Biri ise yalnızca ikon olacak. Ardından farklı varyantları vermeye başlayabilirim. Üçünü komponent yapmadan yine kopyalıyorum ve bir yana kopyaladıktan sonra bunlar ikincil bir buton gibi olacak. Bunların arka plan rengini, yani şurada fill olan kısmı primary değil, primary yirmi olarak değiştiriyorum. Fakat beyaz olan yazı rengini de primary olarak değiştireceğim. Komponent yaptığımda bunlara ikincil diyeceğim. Ve tekrardan bunları da seçip yana bir kere daha kopyalıyorum. Bu sefer de outline bir buton yapacağız. Bunun için bunların hepsi seçiliyken stroke veriyorum iki piksel.
Stroke rengini de beyaz seçiyorum. Arka plan renklerini kaldırıyorum ve primary olan textleri de white yapıyorum. Outline da böyle olacak. Şimdi bu butonlarımızın üç farklı stili var. Bunları bir de hover durumu ekleyelim. Hepsini tutup biraz yana kaydırayım. Hepsini tuttuktan sonra alta birer kopyasını daha alıyorum hepsinin. Mesela imleç üstüne geldiğinde ne olur? Primary butonları gölge alabilir. Bu yüzden hepsini seçip gölgeler için de stilimiz vardı. Efektlere gidip efektlerden oluşturduğum yirmi beş opasitesinde dark'ını seçeceğim. Peki burada transparan olanların üstüne geldiğinde imleç ne olabilir? Bunlarda da bir stroke çıkabilir. Stroke ekleyeyim iki piksel. Rengi de primary olsun. Outline kaldı. Outline'ın imleç üstüne geldiğinde ne olabilir? Arka plana hafif bir transparan renk alsın. Mesela beyazın otuz opasitesiyle değiştirebiliriz. Tamam, şimdi bunların isimlendirmeleri kaldı. En başta ikon, yazı ve ikisi birden diye ayıralım. Mesela burada ikisi olanları seçip isimlendireceğim. Mesela burada aynı ismi alıp dedikten sonra onaylıyorum. Aynılarını diğerleri için de yapacağım. Bunlar yalnızca text. Bunlar yalnızca ikon. Ve tamam. Şimdi bunları birincil, ikincil ve outline diye ayıralım. Hepsini seçip primary diyeceğim. Mevcut ismini hepsi için ayrıca hızlı hızlı yapıyorum. Bunu da onaylıyorum. Bunları zaten biliyorsunuz. Hızlıca yaptık. Son olarak hover durumu kaldı. Hover durumunda yine on off yapacağız. Bu nedenle bunları da isimlendirirken hover default demeyeceğim de hover olanları on, olmayanları off diyeceğim. Yani bunları seçip mevcut ismini alıp bunlar hover değil mesela off diyeceğim. Bunlar da hover durumunda mevcut ismini on diyeceğim. Ve işlem neredeyse tamam. Hepsini seçip multiple component dedikten sonra variant seçiyoruz. Ve mesela şurada gördüğümüz gibi hover'dan düzeltmeye başlayalım. Bu arada ben bunları hemen component yaptım ama normalde bunların Bu şekilde small'ları da ve medium'ları da var. Video daha fazla uzamasın diye videoyu uzatmak istemedim. Çünkü tekrara düşüyoruz. Aynı şeyleri yapacağız. Normalde yapıyor olsaydım ne yapacaktım? Ben buradakileri de, yani tablet için medium'u, mobil için small'u da alıp bunlar gibi yapıp en sonunda bir komponent oluşturacaktım. Ama dediğim gibi tekrara girmemek için bunları yapmadım. Şunları da isimlendirirken fark ettim. Muhtemelen isimlendirmede bir hata yaptım. Secondary buraya gelmiş. Bunu alıp şuraya atabiliyor muyum? Atamıyorum. Secondary buraya gelmiş. Dediğim gibi ben kaydı durdurduktan sonra bunların hepsini düzeltirim. Siz zaten anladınız nasıl yapıldığını. Burada önemli olan şu base komponenti neden oluşturduk? Şimdi bir değişiklik yapacağım ve base komponentin olayını anlayacaksınız. Diyelim ki ben desktop'ta gelip burada ikonun boyutunu beğenmedim. otuz dört yapmak istedim. Hatta yanda da görelim. Şurada ben otuz dört yaparken şuralara dikkat edin. Hepsi değişiyor. Fakat burada aynı şey olmadı. Sign butonunda gidip hepsini tek tek değiştirmem gerekiyorken burada butonlarda yalnızca gidip ana komponentteki butonu değiştirmem, ikonun boyutunu değiştirmem yetiyor. Diğerlerine yansıyor zaten hepsi. İşte avantajı bu. Butondaki varyantlar da bu kadar. Tamam. Şimdi ben kayıtta değilken arka planda ne yapacağımı anlatayım. Öncelikle şu butonları tamamlayacağım. Nasıl olacak butonlar? Şuradakiler gibi. Hatta şurada tabler var, kategori tableri. Onu da page sayfasına gidip nerede kullandığımı göstereyim. Bloklarda kullandık. Bunları da tamamlayacağım. Aynı şekilde small ve large olacak. Medium'unu yapmadım. Çünkü tablet görünümünü tasarlamıyorum. Kendi tasarımımıza dönersek navigasyona gidelim. Navigasyonda stil olmayanları değiştireceğiz. Stil olmayan her şeyi kendi oluşturduğumuz stillerimizle düzelteceğiz. Mesela navigasyondaki butonlar yeni yaptıklarımızla değişecek. Ama görünüm aynı biliyorsunuz. Bunlar eski, bunlar herhangi bir stile sahip değil. Ve bu kadar. Sonraki videoda ne anlatırım? Ee, ya formları anlatırım. Şuradan göstereyim. Ya formları anlatırım. Ya da kartlar üzerinden Auto Layout'un detaylı özelliklerinin üzerinden tekrardan geçeriz. Bakalım artık sürpriz olsun. Bana da sürpriz olsun. İyi çalışmalar.